burada aç kapıyı gardiyan duramam buralarda aç kapıyı gardiyan hasretim ben anama aç kapıyı gardiyan aç kapıyı yaz en üzgünmüştü ben ayrıldığımda kaç vakit oldu kaç ay kaç yıl kaç asıl evimden ayrıldım Ah ay benim ruhumun peri memleketi, Dünyayı verseler değişmem çayındaki bir çiğ tanesine. Meğer dediğin bir güneşli havlularda yaşanırım şöylesine. dönüşünde ne bulurum bilemem. Bildiğim döneceğim, bildiğim verilmiş sözü, bildiğim edilmiş yeminim. Elbet bir gün döneceğim yıl kaç olur hangi mevsim bilemem. Elimde tatlı yaptıklarından güller, gözümde bir çocuk, saçlarında kar. Bunca acıyı boşa çekmez hiç kimse ve bunca ölümden kolay dönülmez bu kadar sevdiğince.